Herkese selam arkadaşlar. Bugün size geri geri koşmayı öğreteceğim. Bu çok zor bir şeydir yani. Bazı insanlar yapamaz. İsterse 100 sever olsun, yine de yapamayan insanlar var. Şimdi şöyle izleyin bak. Şöyle hiç atlamaya gerek yok yani, bak böyle geri geri atlamaya hiç gerek yok. O biraz zora kaçıyor. Şöyle zıplayın aşağı geri. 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 Bunu yapan ama şöyle bir daha diyorum. <clears throat> Zıplayın. Tamam. Zıplayın aşağı geri. Zıplayın aşağı geri.
Niye kızarmıyor?
Zıplayın aşağı geri.
Kokla
Bunu yapacaksınız. Tabii ben şimdi öldüm.
Şurada
Ya, o dediğimi yapacaksınız. Şöyle olacak. Böyle olacak. Sonra E'ye basacaksınız ve geri geri koşacaksınız.
Bilmiyorum.
Burası daha iyi. Buraya göstereyim bir saniye. Şöyle yapayım.
Onu denemem bir.
Şuraya şöyle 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 düz bir yere ihtiyacımız var.
Yatıyor.
Şöyle 4 5.
Anne depo full bitti, soğuk suyu da bitti. Süpürge burada ne arıyor?
Sen ne diyor? Evine bırakacak.
Avlusuna mı süpürgeyi getirmişsin?
Ha havluyu al. O süpürgeyi getir içeri.
Tamam götürürüz.
Hadi tut birbirini, tut birbirini.
<laughs> Her şeyi seni bekliyor.
Gelirsin misin?
Hı?
Gelirsin de.
Tamam arkadaşlar, bu bizim için düzgün bir alan. Şimdi şöyle yapıyoruz. Öncelikle zıpla aşağı geri yaptıktan sonra E'ye tıklıyoruz. Sonra arkaya basılı tutarak, arka tuşa basılı tutarak zıplıyoruz. Ve böyle bir daha zıpla aşağı geri yap. Bir saniye şöyle zıpla aşağı geri. Olmadı. Zıpla zıpla aşağı geri. Zıpla aşağı geri yapıyoruz. E'ye tıklıyoruz. Hala elimiz ters yöne basılı tutuyoruz yani ok tuşuna. Şöyle diyelim şimdi şu ön, biz ön ok tuşuna mesela bizim kafamız sağ tarafa bakıyor değil mi?
Sen gel.
Şu an sağ tarafa baktığı için zıpla aşağı geri yapıyoruz. Bir saniye. Şöyle zıpla aşağı geri yapıyoruz.
Yemin ederim ha.
Ve sol tarafa basılı tutuyorum ve E'ye tıklıyorum ve zıplıyorum. Bakın böyle. Bunu hızlı hızlı yapayım size. Bakın böyle.
Bir daha zıpla aşağı geri. E zıpla.
Gelsene yanına.
Bu kadar.
Biraz da yüksek ses alabilir miyim?
Yine düşelim, size öğreteceğim. Şimdi şamanken nasıl geri geri koşarız? Hani hiç böyle zıpla aşağı, zıpla aşağı geri yapmaya hiç gerek yok. Bunun daha pratik bir yolu daha var. Tabi bu şamanken. Şimdi şöyle yapıyoruz. Herhangi bir nesne hiç fark etmez. Hangisini alayım, hangisi, bunu alayım diyelim. Şöyle yapıyoruz. Şu tarafa doğru koşuyoruz. Bakın hiç fark etmez. Balonu koyduğumuz yer. Şu tarafa doğru koşuyoruz ve tıklıyoruz. Bakın geri geri koşuyor. Bakın. Bir daha göstereyim şöyle. Diyelim şu tarafa doğru koşuyoruz. Hıp hızlı koşuyoruz. Şöyle yapın. Bakın geri geri. Bir daha. Diyelim bu tarafa doğru koşuyoruz böyle. Bakın şu tarafa doğru koşun böyle. Bakın geri geri. Geri geri koştum. Bir daha göstereyim şamanken. Derim şu olsun derim ya da şu kutusu belki yoktur sizde. Şöyle geri geri koşun koşun, uçun isterseniz de şöyle yapın. Bu da sizin geri geri koşmanıza şey olur. Bir takviye olur. Ama diyorsanız biz şaman değiliz. Şöyle geri göstereceğim ben bunu size anlayana kadar. Yanıma aslında birini alacaktım öğretmek için. Ama almadım. Bir daha bir de size şöyle derim, buradan derim çıkmaya çalışacaksınız. Şöyle böyle eğitim yapa yapa daha iyi geri geri koşmanıza bir takım olsun, takviye de olur. Şöyle bakın proyum. Bakın proyum diyeyim. İşte yani böyle daha başka nasıl göstereyim diyeceğim. Bakalım şunu şurası kopuyor mu? Düş, kafan düşmedi. Şöyle düşsün. Şöyle senin kafana bir tane sıkarım. Vay anası. Git. Şimdi sana şunları şöyle koyarım. Uçuyor mu? Hadi uç. Tabi biraz video biraz kendini açtı. Şöyle uçurmaya çalışırım şu an.
Canlı oda. Şöyle şöyle şöyle. Heh, burası daha iyi. Şimdi diyelim bu yana doğru koşun tam mesela. Bu yana doğru durun. Sol tarafa doğru durun mesela. Zıplayın aşağı geri. Bakın geri geri koşuyorum. Ya da bu tarafta olur. Bu sefer de sağ tarafa doğru koşacaksınız. Bakın böyle. Durun şu tarafa. Bakın geri geri koşuyorum. Bunda fazla bir şey yok. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şöyle. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.